Yeniden sizlerle birlikte Spor 360'ta pickleball konuşmaya devam ediyoruz. Tabii Barış Bey'le birlikte yanımızda yeni bir konuğumuz var. Ekin Leyl Özen bizlerle birlikte, pickleball oyuncusu. Barış Bey, izninizle ilk Ekin'le başlamak istiyorum. Ekin, geçtiğimiz günlerde SPX Türkiye Şampiyon Pickleball Türkiye finalleri oynandı ve oldukça da güzel geçti. Tabii senden bir organizasyon hem kendin adına hem şöyle gördüklerinle alakalı bir özet isteyebilirim.
Güzel geçti. Neyse ki ikisini de kazandım, mix'i de, double'ı da. İlk önce maçlar zor başladı. Sonradan özgüven arttıkça daha iyi oynadım Allah'tan. Önceki turnuvalara göre de çok güzel geçti. Hani televizyona falan, yani YouTube'a çıktık. <laughs> O çok gaza getirdi bizi. <laughs> Ondan sonra kameramanlar falan. Yani ortam çok güzeldi, çok profesyoneldi. Daha önce tenis oynadım ama hiç böyle ortamlara denk gelmemiştim. Para falan kazandık. <laughs> Yani o kadar oynadım <laughs> tenis ama hiç para kazanmamıştım.
Şimdi tabii biz ilk bölümde de Barış Bey'le de konuşurken hani pickleball hızlı büyüyor, işte dünyada da büyüyor, Türkiye'de de büyüyor. Artık hem siz sporcuların hem kameraları daha fazla görmeye, daha fazla röportaj yapmaya, daha fazla televizyona çıkmaya da bence ufak ufak alışması gerekiyor gibi duruyor. İşte burada hemen organizasyonun sonrasında seninle birlikteyiz. Tabii hazır buradayken bir Barış Bey'e de çok kısa döneyim. Barış Bey, spor